TUSAŞ tarafından geliştirilen ANKA-3 insansız savaş uçakları, Çanakkale Zaferi'nin 110. Yıldönümü kapsamında aynı anda havalandılar. İlk uçuşunu 28 Aralık 2023'te yapan ANKA-3, test faaliyeti kapsamında 18 Mart'ta Mürted Hava Meydan Komutanlığı'ndan havalandı. İki prototipin katıldığı kol uçuşu, zaferin anlam ve önemine vurgu yaptı. İki prototip, 35 dakika süren uçuş boyunca 8000 fit irtifaya ulaştı. Bu uçuş sırasında tek yer kontrol istasyonu üzerinden çoklu uçak kontrolü sağlandı ve sürü uçuşunun ilk aşaması başarıyla tamamlandı. Yeni nesil İHA sistemi ANKA-3, keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinden hava yer ve hava-hava taarruzlarına kadar geniş bir görev yelpazesine sahip. Düşman radarlarını etkisiz hale getirme, elektronik harp, haberleşme rölesi ve dost kuvvetlere himaye gibi çeşitli operasyonları gerçekleştirebiliyor. ANKA-3, gövde içinde bulunan iki istasyonda 650 kilogram, kanat iç istasyonlarında 650 kilogram ve dış istasyonlarında 100 kilogram mühimmat taşıyabiliyor. Böylece SOM-J, MK-82 ve minyatür bomba gibi büyük mühimmatların entegrasyonu sağlanabiliyor. Düşük radar görünürlüğü, yüksek hız kapasitesi ve dahili silah istasyonlarıyla dikkat çeken Anka 3'ün test süreci devam ediyor. 17 Mart'ta gerçekleştirilen test uçuşunda ANKA-3, aselsan tarafından geliştirilen LGK-82 mühimmatı ile hedefi başarıyla vurmuştu. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, kısa süre önce yaptığı açıklamada İHA'nın test sürecine ilişkin şunları söylemişti. Anka 3'ün testleri gayet güzel devam ediyor. Geçtiğimiz aylarda iç silah yuvasından atış gerçekleştirdik. Bunlar bir sonraki testlerimizle yine devam edecek. İkili, üçlü, dörtlü atışlar yapılacak. Aynı zamanda envanter için Türk Hava Kuvvetleri ile görüşmelerimiz sürüyor. Onların istekleri doğrultusunda tasarım değişiklikleri yaparak 2026 yılında envantere vermeyi ümit ediyoruz. Bu yönde çalışmalarımız devam edecek.